Söylediğimiz zaman bazı söylediklerimiz yanlış anlaşılmasın. Ve biz hiçbir zaman bir başka parti lehi ve aleyhinde konuşmuyoruz. Bizimki karşımızda AK Parti değil. Biz bir milli görüş belediyeciliğindeyiz. Milli görüş belediye çığır açan bir belediyeciliktir. Ve biz şuna inanıyoruz. Milli görüş belediyeciliği bu millete hizmet etmiştir. Bu millete değer vermiştir. Milli görüş milletvekilliği bu millete hizmet etmiş ve değer vermiştir. Milli görüş siyaset sahnesinden çıkmadan önce milletvekillerini halk görmezdi. Ankara'da otururlardı, bir köye milletvekili gelmezdi. Ne zaman biz sahaya indik, vatandaşın ayağına gittik, vatandaşla birebir olduk. Belediye başkanlıklarımızda aynı şeyler yaptık ve millet bize teveccüh gösterdi. Ve biz milletin bir kuruşuna tenezzül etmedik ve bizim hakkımızda bütün 4 tane partimiz kapatıldı. Hiçbir tanesi yolsuzluk, rüşvet ve den kapatılmadı. Hep belli işte Fadime Şahinler, Kalkancılar, başörtüsü meselesi gibi bu nedenlerle kapatıldı. Ha o zaman biz geçmişimizi, rüştümüzü ispat etmiş bir partiyiz. Onun için ha bizim çalışmalarımızda şöyle bir anlayış var halk arasında. Siz filana mı yardım ediyorsunuz? Yani biz AK Parti'yi tenkit ettiğimiz zaman diyor ki siz CHP mi? Ya biz kardeşim bizim CHP ile falan bir meselemiz yok. Veya bir MHP ile bir alakamız yok. Ha biz doğruları söyleyeceğiz. Bu millet nereye gider onu bilemeyiz.
Evet.
Ama biz bir parti değiliz. Ha mesela biz 40 yıllık bir parti. AKP 2002'de kurulan bir parti.
Evet.
Siz AKP'nin oylarını böleceksiniz. Ya bizim oyumuzu bölen AKP.
Evet.
Yani biz kimsenin oyunu bölmüyoruz ve kimsenin lehine çalışmıyoruz. Biz kendi doğrularımızı söylüyoruz. Ve diyoruz ki millete, milletimiz bizi seçerseniz huzur bulursunuz. Ama siz bizi görüp de başka yere giderseniz gene yanlış yaparsınız. Bunu söylüyoruz açık ve net. Yani şimdi AK Parti'yi tenkit ettiğimiz zaman bu millet MHP'ye giderse yine yanlışa gider. Bir yanlıştan bir yanlışa gider. CHP'ye giderse bir yanlıştan bir yanlışa gider. Ama biz tabii ki muhalefet olarak muhalefeti tenkit etmek noktasında değiliz ki. İktidardaki olan insanların yanlış.
Doğru, kesinlikle. MHP şu anda
Yani ben şimdi Ilgın'daki MHP adayı kardeşimi ne diye tenkit edeyim?
evet.
Ilgın'daki CHP adayı kardeşimi ne diye tenkit edeyim? Hani göstermelik aday olan Büyük Birlik adayını ne diye tenkit edeyim?
8 tane aday var Ilgın'da bu arada.
Yani şimdi birçoğu İşçi Partisi'nin adayı var. Kimse tanımıyor.
Evet.
Yani birçok partilerin adayları var. E şimdi ben bunlara ne diyeyim ki? Ha şu andaki icra makamında olan İktidar Partisi'ni ve İktidar Partisi'nin belediye başkanı tenkit ettiğimiz zaman adam herkes diyor ki ya niye AK Parti'ye çatıyorsunuz, niye öbürüne çatmıyorsunuz? Ya biz birine çatmak veya çatmamak değil. Biz icraattaki yanlışları söylüyoruz. Bundan kimsenin alınıp gocunmasına gerek yok. Eğer demokrasi bir hazmetme sanatıysa,
Ve bir de yanıtını versin diye canım yani bu.
hayır efendim biz iftira etmiyoruz.
Ha, tabii tabii kesinlikle.
Yani bizim iftira ettiğimiz kimseye elimizdeki belgelerle konuşuyoruz, fotoğraflarla konuşuruz.
Kesinlikle.
Yani biz <laughs> tabii yani biz kimseye bir şey demiyoruz yani.
Belgeler de burada değil. <laughs>
Ha geçen de onun için de diyorum ki ben ha,
Evet. Valla ben şahsen de Halil İbrahim Bey'i seviyorum yani. Onu belirteyim yani ben.
ya ben de seviyorum, kardeşim gibi seviyorum.
Ha. Ama bu siyaset yapılıyor. Seçime
Ha şimdi biz kardeşimize sen hırsızsın demiyoruz, sen ahlaksızsın demiyoruz.
evet.
Böyle bir şey kesinlikle mümkün değil. O da bizim kardeşimiz. Camide aynı safta beraber namaz kılıyoruz ve birbirimize hayırlı olsun diyoruz.
Evet. Geçen gün ben de Ilgın'a gitmiştim. İkindi namazında beraber kıldık mesela.
Evet yani ha böyle bir sıkıntımız yok ama insanlar şunu istemesin bizden, şunu beklemesin.
<laughs> Ama tabii tabii.
Ya ben AK Parti'nin peşine takılıp da AK Parti'nin şakşakçılığını yapmam benden kimse beklemesin.
Evet.
Benim kalkıp da MHP'yi övmem.
O zaman aday olmanızın bir anlamı olmaz zaten.
Ya mantığı yok tabii yani.
Yani niye mevcut hiçbir şey itiraz etmiyorsunuz?
Bizim bir milli görüş yolu var. Biz kendi fikirlerimizi söyleyeceğiz.
Evet.
Ha bundan kimsenin gocunmasına gerek yok yani. Ha insanlar dinler.
Kesinlikle.
Bizim dediklerimizi doğru bulursa bizi destekler. Bulmazsa gene insanlar bildiği yere gider. Bu kadar basit.
Çok net. Şimdi tabii efendim ben zaman çok hızlı akıyor. Konular çok fazla var. Hemen tekrar ediyorum, sorularınız olabilir sevgili seyirciler. Sorularınızı bekliyoruz. Sorularınız olursa da Yetkin Bey'e soracağım, onu belirtiyorum. Hemen şöyle başlayalım istiyorum. Şimdi öncelikle şunu belirteyim. Yani bunu samimiyetimle ifade edeyim. Mesela Ilgın'ı deyince çok önemli birkaç tane konu var. Yani Ilgın'ın gelişmesine neden olan. Mesela kaplıcalar var ki Ilgın'ı bütün ilçelerden farklı kılıyor.
Evet.
Yani mesela Beyşehir'e göl etkisi olduğu gibi buranın da böyle bir etkisi var. İkinci konusu bir kaplıca şeker fabrikası var. Yani o da bir artı avantaj katıyor ve hem karlı hem de dinamik bir şekilde devam ediyor. Bunların ya ben mesela bunlar hakkında Yetkin Bey'in zaten hani şeker fabrikasını sizinle çok görüşmüştük ama mesela kaplıcalar merak ediyordum, yani projeleri var mı ki ya? Yani bunlar önemsiyorlar mı diye ama baktım bunlar çok önemseniyor. İşte burayla başlayalım. Yani mesela Ilgın için buraların önemi nedir? Siz nasıl görüyorsunuz? Bunları önce bir başlayalım. Ondan sonra da ayrıntılı bir şekilde tabii Sayın Halil İbrahim Bey'le ilgili iddialar var. O konuya gireceğim. Cemaat konusuna gireceğim. Yani onu belirtelim. Ya bizi ilgilendirmiyor. Biz gazeteciyiz. Böyle gündem var ve ben bunu gündeme getiririm. Yani biz kimsenin de şeyi değiliz. Hani siz dediniz ya, yani biz kimsenin şakşakçısı bir parti değiliz.
Evet.
Bir de kimsenin şakşakçısı bir yayın kuruluşu değiliz. Öyle olunca hepsini gündeme getireceğiz. Şimdi Ilgın için önemli konular mesela şeker fabrikası, kaplıca. Bunlar niye önemli? Neler yapılması gerekiyor? Neler planlanıyor? Ve neler yanlış yapılıyor? Bunları bir konuşalım önce.
Efendim şimdi gerçekten Ilgın kaplıcaları, Abı Germ dediğimiz bir kaplıcalar şehri. Gerçekten.
Şey diyeyim ama fark oluşturuyor değil mi? Bütün ilçelerden bir nüfus da almasına neden oluyor.
Tabii efendim, tabii. Tabii şimdi yalnız son gelişmelerde mesela Akşehir'de sıcak su kaynakları bulundu. Kadınhan'da bulundu. Tabii su kalitesi bakımından farklı ama halkımızın en çok teveccüh ettiği bizim bölgemizde Ilgın kaplıcaları.
Türkiye'de biliniyor Ilgın.
Tabii Türkiye'de niye 42 derecede bir sıcaklığı var?
Yani bu da bir avantaj. Evet.
Şeye çıktığı zaman 36-37 derecede su oluyor. İnsan vücut sıcaklığına uygun hiçbir su karışımı olmadan şifalı bir suyumuz var.
Yakmıyor. Evet.
Şifalı bir suyumuz var ama bu şifalı suyumuzu tesisler olarak yeteri kadar değerlendiremedik.
Çünkü niye? İşin ta başından beri bizim burası bir de şehrin içerisinde olmasının bir dezavantajı var. Şehrin içerisinde olduğu için ve bizim Ilgın'ımızda, Ilgın halkımız için bu bir hamam kültürü haline gelmiştir. Yani bizim Ilgın'daki insanlarımız haftanın 5 günü, 6 günü hamama giderler, yıkanırlar. Hatta öyle ki bizim eskiden kız hamamlarımız vardı. Anneler gelinleri hamamlarda beğenirlerdi. Oralarda gelin hamamı, kız hamamları yapılırdı. Ve bizim Ilgın'daki hiç bir misafirimiz geldiği zaman ağırlamak için kaplıcaya götürürüz, hamama götürürüz. Ha bu hava vardı. Bu havanın son gelişen işte kaplıca turizm sebebiyle kaplıca turizme dönüştürülmesine ihtiyaç duyuldu. Ve bizim zamanımızda daha önce temel atılan o kaplıcaya İpek Termal Palace diye burada fotoğraf olunan, bakın bu otel bizim zamanımızda yapıldı ve bizden sonraki belediye başkanımıza hazır olarak bu tesis teslim edildi.
Evet, onu da şey yapabilirsin.
Evet. Fotoğrafı burada vardı. İpek Termal Palace'ın siz aldıysanız bilemiyorum oradan.
Acaba benim şuradaki şunların arasında olabilir mi ki?
Belki.
Ama burada herhalde şeyler var. Hani satılan <laughs> dükkanlar demiştiniz ya, onlar var.
Evet. Şimdi
Şu mu acaba? Ama bu da değil herhalde.
değil. Efendim şimdi tabii bu İpek Palace Oteli, İpek Termal Palace Oteli aşağı yukarı 96 odalı bir otel olarak yapıldı ve hizmete sunuldu, açıldı.
Evet.
Şimdi halkımız bunu biliyor.
Evet. Biraz sonra gösterelim görüntüsü.
Şimdi mesele şurada.
Evet.
Kaplıca turizmi olabilmesi için, kaplıca bölgesi olabilmesi için o sahanın sırf kaplıca hizmetlerine tahsis edilmesi lazım. Tabii şu bizim, eğer arkadaşlar gösterirlerse şey yapın, buyurun.
Tabii. Ben hatta şey yapayım, alayım.
Şimdi
Ilgın'ın bu şeyi değil mi? Yani
bu efendim Ilgın birinci derecede deprem bölgesi olan bir yerimizdir. Tabii sıcak suların olmasının bir tarafı da o. Deprem, evet.
dezavantajı, avantajı var, dezavantajı var.
Tabii deprem bölgesi olan bir bölgemizdir. O kırmızıyla görülen yer fay hattıdır. Bu fay hattında,
Şöyle ben göstermiş olayım.
evet görüyorsunuz, bu fay hattında bizim yaptırdığımız jeolojik etütlerde bunun
Evet.
Ilgın'ın birinci deprem bölgesi. Bakın şu otel. Şu gördüğümüz, şöyle görürseniz soldaki otel İpek Palace Termal Otelimiz.
Evet, evet.
Büyük.
Hala faal olan değil mi?
Hala faal. Şu anda müstecire verilen bir otel.
Orada
Bu otel esasında yapıldığı zaman bir sağlık kür merkezi olarak yapıldı. Jacuzzileri koyduk ve doktor, fizyoterapist noktasında çalışacaktı. Ancak bizden sonra bu müstecire vererek bir hamam haline getirildi. Yani amacı dışında. Şimdi o fotoğraf çok önemli.
karlılık öncelendi, öyle mi yani?
Evet, o fotoğraf çok önemli. O fotoğrafa baktığımız zaman şimdi belediyemiz burasını esasında bu sahanın tamamını, burada neler var şimdi? Bu saha maalesef bizden önceki olan dönemlerde şu olmuş.
Tabii Ilgın 10 bin nüfuslu bir Ilgınken etrafındaki araziler, yani kaplıca civarındaki belediye ait yerler sanat okuluna verilmiş.
Evet.
Devlet su işlerine verilmiş, meteorolojiye verilmiş, beden terbiyesine verilmiş ve kaplıca sahası daralmış.
Buralarda inşaatlar yapıldı.
Tabii futbol sahaları var, kapalı spor salonu var, endüstri meslekte okul ve atölyeleri var filan. Devlet su işleri vardı.
Bu yani şu genişliğini kaybetti yani, öyle mi?
Şimdi o devlet şu gördüğüm İpek Palas Oteli'nin bulunduğu yerde okul idi. Daha sonra devlet su işleri buradan kaldırılarak o saha belediyeye yeniden kazandırılarak o imkan edildi. Şimdi bu biliyor, gittiğiniz her kaplıcada şunu görürsünüz. İnsanlar kaplıcaya niye gider? Hem şifa bulacak hem de kafalarını dinlemeye gidecek. Sakin bir alanda olmak zorunda.
Evet.
Şimdi burada bu fay hattı üzerinde ve yaptığımız bizim jeolojik etütlerde 70 yerde sondaj vurdurduk. Ilgın'da alınan rapor şu. Ilgın birinci derece deprem bölgesi. Buraya yapılaşmayı yapmayın. Akşehir yol üzerine şehir imarını götürün.
Evet.
Şimdi bu noktada bu raporlar elimizdeyken belediyemiz şimdi okul yapılacak diye bu bölgelere bedava belediyenin arsası olduğu için, devletimizin de para verip istimlak etme alışkanlığı olmadığı için belediye bize yer göstersin yapalım. Bu fay hattının üzerine okullar yapıldı.
Evet. Az önce gösterdiğimiz fay.
Turizm, evet, şimdi o fay hattının üzerine turizm okulu yapıldı. Turizm otelcilik okulu yapılıyor. İmam Hatip okulu yapılıyor. Ve şimdi biz diyoruz ki bu yapılan yerler, evet.
Aslında şey gibi yani hizmet gibi görünüyor ama tehlikeli bir öyleyse değil mi?
Tabii şimdi ben bunu oradaki müteahhit arkadaşlara da sordum.
Yani hem tehlikeli.
Kardeşim siz fay hattının üzerine bunları yapıyorsunuz. Bu ne amaçla yapıyorsunuz? Hatta alınan raporla diyor ki fay hattının 50 metre sağına ve soluna yapılaşma yapmayın. Kesinlikle. Ve bu su kaynakları var. İşin garibi de bu sıcak su kaynaklarının geldiği noktaya. Siz bunun üzerine bina yapıyorsunuz.
Evet.
Bunu niye yapıyorsunuz? İnsanlar bize dalga geçerken müteahhit diyor ki fay hattını tutsun diye yapıyoruz.
Evet.
Ya böyle bir mantık var mı? Yok. Şimdi biz okula karşı
Hakikaten saçma yani, hatta ifade de çok saçma yani de.
okula karşı değiliz.
Evet.
Yapılan işe karşı değiliz.
Hiçbir şeye karşı.
Ama bir şey söyleyeyim. Yapılan işler bu milletin paraları layıkıyla. Şimdi oraya okul yaptık. Karşısına bakın şu Halil İbrahim Bey'in borçla yaptığı bir yüzme havuzu var. Bu da yüzme havuzu.
Evet.
9 trilyon lira borçla yapılan ve belki ödenirken 13-14 trilyon olarak ödenecek yapılan bir 15 bin lira giriş ücreti var. Ama şu anda kimse 15 bin lira verip de girmiyor. Niye girmiyor? Ben demin dedim ki biz hamam biletlerine 50 kuruş 1 lira zam yaptığımız zaman insanlar hamama gelmiyorlar. Orada vakıflar hamamımız var. Biraz pahalı. Halk hamamımız var. Biraz daha ondan ucuz. Herkes oraya hücum ediyor. Değilse adam oraya gidip de girmiyor.
Evet.
1 liraya arıyor. Çünkü her gün insanlar hamama gittiği zaman haftada 3 gün 5 gün gittiği zaman Onun hesabını yapıyor. Hani Konya gibi geliri çok olan insanlar değil, fakir insanlar gidiyor. İnsanlar hamam parası yüzünden dolmuşa bile binmiyorlar, çocuklarla yayan gidip geliyorlar.
Evet.
Ha bunu düşünmek durumundasınız. Şimdi bu sahanın daraltılması. Şimdi bir tarafa bu yapıldı.
Evet.
Bir tarafa okullar yapıldı. Bir tarafa endüstri meslek lisesi var. Top sahası var. Ondan sonra İmam Hatip Lisesi var. Bir okullar bölgesi haline geldi. Şimdi Halil İbrahim Bey'in broşüründe bir kaplıca şey var. New York'tan mı çekilmiş?
Dur.
O broşürde bakın kaplıca turizm bölgesi onun broşüründe.
Şurada
Şimdi bir fotoğraf var.
bizim masa bugün küçük geldi. <laughs> Yetkin Bey, onu <laughs> söyleyelim yani sıkıntı.
Evet.
<laughs> Evet, şöyle şurada yani sevgili seyirciler, bu Sayın Halil İbrahim Oral'ın seçim vaatlerinin olduğu broşür değil mi?
Mesela orada kaplıca diyor. Bakarsanız evet beyannamesinde. Evet.
Şurada 5 yıldızlı termal otel diyor.
O değil. Diğerleri var.
Kapalı tuhafiye var. Muhtar piknik alanı, hayvan barınakları herhalde şu ön tarafta olsa gerek arkadaşlar.
Kaplıca ile ilgili işerlerde olacak herhalde. İsterseniz ben yardımcı olayım.
Kaplıca bölgesi master planı şu böl.
Ha, şimdi bakın master plan şu alttaki plan. Şimdi Allah aşkına New York'un şehrini mi gösteriyor? Veya bir başka vilayetin resmi neresi burası bilemiyorum.
Evet.
Şimdi yani şimdi oraya baktığın zaman şu aşağıdaki resme baktığınız zaman ya bunu şimdi oraya diyor ki ben oraya Kaplıca'nın karşısında şu oteli yapacağım.
Keşke ılgın böyle olsa canım, sıkıntı yok.
Ya yapacağın yer yok ki hanımlar yok. Alttaki kaplıca bilmem yüzme havuzu yapın. Yerin yok ki nereye yapacaksın? Ha şimdi böyle şeyle bilgisayar programlarla böyle broşürler yapmak kolay. Ama sen artık Kaplıca'ya şu anda ikinci bir otel yapacak yerin yok.
Evet.
Eğer Hamam Dağı'nın üzerine bir otel yapacak olursan onu da Hamam Dağı'nda ben orada bak harita çok önemli dediğim şey o. Biz Kaplıca'daki Hamam Dağı'nı oranın 100 bin metrekarelik bölümü Ilgın Belediyesi'ne ait. Atakan tesislerin bulunduğu yer dediğimiz bölge yani Akşehir yolu üzerindeki kalan 145 bin 200 bin metrekarelik hazineye ait bir yer.
Evet.
Burası satılacağı zaman biz buna mani olduk ve belediyemize ağaçlandırma alanı olarak tahsis ettik.
Konya Şeker'in falan aldığı yere yakın yerden bahsediyoruz.
Orası işte orası bak o resimde var, oradaki resimde.
Evet. Hı hı.
Kaplıca falan. Şimdi burayı akla hizmetse geldiler. Yani biz belediye olarak orada badem ağaçları var, çamlar var, ağaçlar var. Biz burayı hiçbir zaman sulamadık. Biz burayı hiçbir zaman budamadık. Biz buranın bademlerini toplayıp satmadık. Yani herhangi bir bakım hizmeti yapmadık. Bugüne kadar yapılmadı. Şimdi belediye biz buraya bakamıyoruz diye hazineye bir yazı yazıyor ve tahsisi kaldırıyor. Yani biz burayı alın, bizden alın götürün diyor. Peki alınca şimdi bazı insanlar burayı yukarıdan alabilmek, kendilerine bağlayabilir. Orası da giderse Ilgın Belediyesi'nin artı çivi çakacağı bir nokta kalmıyor.
Gitmiş ama herhalde. Orası hazinenin olmuş.
Tabii gitti canım. Şimdi burasını işte Konya Şeker tamamını almak için çaba gösteriyor.
Evet.
Belediyenin verdiği 40 bin metrekare yer yeterli olmuyor. O tamamını almak istiyor. Tamam daha benim olsun istiyor.
Şimdi o zaman Ilgın Belediyesi olarak bizim artık Kaplıcalar şehri Ilgın'ımız hoş geldiniz demek noktasına bir şeyimiz yok. Kaplıcanın önüne gitmiş görmüşseniz dükkanlar yapıldı. Kaplıca'da araba park edeceğiniz yer yok. Adım atacağınız yer yok.
Konya Şeker'in projesini nasıl görüyorsunuz? Onu da sorayım.
Ya şimdi Konya Şeker'in orada bir projesi var ama ne oldu belli değil ki.
Büyük bir otel yapılmaya falan.
Ha şimdi oradaki sıkıntı şu.
Evet.
Şimdi biz Ilgın Belediye Başkanı iken Kaplıca'nın tapulu belediyenin tapulu alan içerisinde sıcak su ruhsatını ilk defa biz aldık. Bugüne kadar herkes rastgele kullanılıyormuş. Ama biz geldik işi yasallaştırdık.
Evet.
Sıcak su ruhsatını aldık ve dedik ki burası belediyenin yeridir. Bizden sonra bu dönemde belediyenin sıcak su ruhsatlarını bir başka vatandaş aldı. Ilgın'ın bütün tamamı Çavuşçu Gölü'nün açık ilicek kısmına kadar bütün sıcak su ruhsatları bir özel kişinin üzerinde. Şimdi belediye bunu iller, özel idareden iptal ettirdi. Fakat vatandaş idare mahkemesine dava açtı. Davayı kazandı. Şu anda Danıştay'da. Şimdi bu durumda Ilgın Belediyesi'nin bizim aldığımız ruhsat dışında hiçbir yerde sondaj yapma, su arama yetkisi yok.
Bir tek orada kaldı öyle mi?
Bir tek orada kaldı. Bizim aldığımız yerde.
Allah.
Şimdi bunun dışında biz verirsek yukarıdaki otele suyu verirsek vereceğiz. Veremezsek mümkün değil. Ha Hamam Dağı'nı delip de su bulurlarsa, ruhsat alabilirlerse amenna. Ama bütün o sahayı Allah'tan ki biz Hamam Dağı bize tahsisli olduğu için o sahayı kapatamamışlar. Onun dışındaki bütün saha o geçen kişi, adı geçen kişi kalır.
Orası iyi hizmet olmuş öyleyse yani.
Şimdi
Kurtarmış yani Ilgın'ı.
karşımızda Öztürk Petrol diye bir bölge var.
<clears throat> Evet.
Onun da böyle oteli var, banyoları var. Adam oraya sondaj vurdurmak için 30 milyar para istendi o adamdan ve metreküp olarak da para ödemek şartıyla. Adam dayanamadı ve almadı. Şimdi Ilgın'ın bütün içme su kaynak, sıcak su kaynağı bu şekilde bir başkasının eline geçmiş oldu. Biz şimdi turizm, termal turizmden bahsediyoruz da elimizde dar bir bölge kalmış. O bölgeyi de okullarla ve fay hattına yapılacak binalarla doldurmuşuz. Şimdi insanlar gelip de biz gidiyoruz Bursa Termali görüyorsunuz, Afyon'u görüyorsunuz, başka yerleri görüyorsunuz. İnsanlar gidiyor.
Evet, evet. Yok ben şeyi gördüm, Aksaray gördüm. Oralar falan mükemmel tesisler yapılmış.
Yani insanlar çıktığı zaman bir yürüyüş yapacaklar, bir dinlenecekler, piknik yapacaklar, bir alanlar olacak.
Evet. Ve suyu, buranın suyu çok daha güzel olmasına rağmen çok daha
Evet, şimdi yani sen bir günde Ilgın Hamamı'na 2-3 bin insan gelecek. O daracık bölgede bu insanlar yaşayacak. Arabasını park edecek mümkün değil.
proje yanlış diyorsunuz.
Yani oranın
Ha, gerçekçi değil, mahvettiler diyorsunuz. Evet.
bu şekilde şimdi yapılacak şey şu. Ha bunu nasıl yapılır?
Evet.
Ben bunu tek şunu. Ve ben de burada kaplıca yönetmenliği var. Bizim yapılan tesislerin hiçbiri kaplıca yönetmenliğine uygun değil. Tamamen baştan kürürsünüz. Yeniden bir mega proje yaparsınız. Buna göre yapılaşma yaparsınız.
Yapılabilir mi bu? Ve mesela
Ha bunu da işte güç meselesi, bu da devlet projesi gibi bir şey. Bütün okulların, oradaki bütün yatırımların, bütün bizim belediyenin otellerinin kürünmesi mümkün mü? Bunu toplumun tepkisi ne olur?
evet.
Bunu almak lazım.
Ama bu da yapılmak zorunda gibi sanki Ilgın'ın
Ha, şimdi öyle bir şey ki, şimdi bunu yapamadığınız zaman ben şunu görüyorum. Ilgın'ın o bölgesi heder edildi.
ölür yani, evet.
Yani yeni,
Ancak orada Hamam Dağı'nı işte Konya Şeker oraya otel yapar da su oraya taşınılabilirse orası kurtarılabilir gibi.
o zaman Hamamdağ'ın tepesindeki vatandaş arazilerini kamulaştırmakla otelleri Hamamdağ'ın üst safhasına, başka bir alana, eğer sıcak su borularıyla, o borular su kaybetmeyen borular var.
Ha, başka bir alana taşımakla. Tabii.
Sıcak suyunu, sıcaklığı kaybetmeyen, öyle basılmak suretiyle öbür tarafa tesisler yapılırsa belki o halde kurtarılabilir. Ama bizim o alt bölgede, belediye ait bölgede şu anda adım atacağınız bir yer yok.
Bu da Halil İbrahim Bey'in yanlış projeleri yüzünden diyorsunuz.
Tesis yapacağınız bir bölge. Ha bu da diyoruz ki işte bu fazla düşünülmediği için.
Evet.
Mevlana'dan, Mevlana Kültür Merkezi mi, Mevlana Vakfı'nın evet kredi alınmış. Hemen oraya dükkanlar yapıldı.
Mevkadan.
Mevka'dan. Ondan sonra öbür tarafa okul yapıyoruz diyor, okullar yapıldı. Öbür tarafta Endüstri Meslek Lisesi'nin kaldırılması gereken onun yapılaşmaları devam ediyor. Bir tarafa bizim adliye yapıldı.
Evet. Yanlış, bilinçsiz projelerle diyorsunuz. Bu, evet.
Adliye yapıldı. Yanına İmam Hatip yapıldı. Ha biz adliye olarak belki rahatlığa kavuştuk ama o kaplıca bölgesi tamamen işgal haline geldi.
Ya Ilgın'ın arazisi de var gibi geliyor bana. Yani hani başka alanlarda çok rahat bir şekilde dönüşümlerle bunlar sağlanabilirdi gibi geliyor ama ha,
Ya muhakkak zaten sıkıntı şurada. Bakın biz diyoruz ki belediyede geçen gazetede de yayınlandı.
evet.
Ilgın birinci derece deprem bölgesidir. Ve bu deprem bölgesinde sıvılaşma olmuştur. Artık bu noktadan sonra yapılan bütün binaların zemin gevşekliği sebebiyle yutulması söz konusudur. Yani Adapazarı'nda gördük. Üstteki bina ne kadar sağlam olursa olsun zemin çürük olduğu zaman binalar yan yatıyor, yıkılmadığı halde yan yatıyor veya 5 katlı bina 1 katlı bina.
Evet, evet. Çöküyor. Evet.
Ilgın'daki en büyük sıkıntının bir tanesi de bu. Sıvılaşma olması. Onun için bize verilen raporlarda, Bayındırlık Bakanı'nın onaylı raporunda Ilgın'ı Akşehir yolunda sol tarafa TOKİ'nin yapıldığı bölgeye taşıyın. Ovadaki arazideki araziler yapın.
Orası da çok mantıklı gibi dediğiniz yer aslında. Yani çünkü şehrin de Konya tarafına da taşımış oluyorsunuz.
Ya çok tabii
Akşehir'le de entegre olmuş.
Akşehir'e taşıyorsunuz. Akşehir tarafına. Orası bir de en sert zemin ve en sağlam zemin.
Ha, hem yol üzerinde olduğu için Konya'ya da aslında biraz yaklaştırmış oluyorsunuz.
Hayır biraz daha tabii yol üzere.
Evet.
Ayrıca şu var. Meyil olarak da şehir hizmetçiliği bakımından da çok önemli.
Evet. Bir reklam arası verelim efendim müsaadenizle.
Tabii buyurun.
Efendim tabii reklamlardan sonra yine netameli konular var. Yani önemli konular var. Ilgın'da siyasette çok fazla konuşulan bir konu var. Cemaat kavramı. Bu neymiş? Bunu ayrıntılarıyla konuşmaya çalışacağız. Dediğim gibi sorularınızı bekliyoruz. Saadet Partisi Ilgın Belediye Başkan adayı, bir dönemde Ilgın'da belediye başkanlık yapmış Sayın Yetkin Özalp konuğumuz. Ilgın'ın deneyimli siyasetçilerinden, hakikaten öyle. 40 yıldır değil mi Ilgın'da?
Evet, 40 yıl.
Çocukluğunuzdan beri, <laughs> babadan da geçme.
Tabii doğduk, tabii biz hep oradayız. Onun için de Ilgın'ın bütün sorunları, halkın ihtiyaçlarını birebir bilen insanız.
Evet, onun
Bir de mesleğimiz serbest avukatlık olduğu için devamlı halkla yüz yüzeyiz. Kahvede, Dışarıda, camide, nerede olursa hep beraberiz. Onun için Ilgın sorunlarını bilen insanız. Yani bir yabancılığımız yok o bakımdan.
Evet. Şimdi konuşacağız yani Ilgın'ı ve Ilgın Konya'nın en fazla göç alabilecek, Konya'yı rahatlatabilecek ilçelerinden. Bunu da ısrarcı bir şekilde söylüyorum. Konya'nın önemli ilçelerinden, şehirlerinden birisi. Ve kısa bir ara var. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikte olacağız. Bu konuları konuşmayı sürdüreceğiz.